Merhabalar, ben Ahmet Faruk İçen, Gebze Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencisiyim. Bu eğitime başlamadan önce dijital medyaya ayak uydurmak için yollar arıyordum. Ayrıca sosyal medya ve dijital pazarlama alanındaki bilgimi geliştirmek istiyordum. Eğitim sürecinde sosyal medya stratejileri, dijital reklam kampanyaları, içerik yönetimi gibi birçok konu üzerinde durduk. Bu konular sayesinde hem teorik bilgi hem de pratik beceriler kazandım. Özellikle dijital reklam stratejileri ve sosyal medya yönetimi gibi birçok alanda bilgiler öğrendim. Eğitmenlerimiz gerçekten çok bilgili ve deneyimliler. Her biri kendi alanında uzman kişilerdi. Eğitim yöntemleri de oldukça interaktifti. Gerçek dünya örnekleri ve pratik çalışmalar sayesinde öğrendiklerimizi hemen uygulama şansı bulduk. Onların tecrübeleri sayesinde iş hayatında karşılaşabileceğimiz durumlar hakkında önceden bilgi sahibi olmuş olduk. Bu program sayesinde kariyerimde büyük bir adım atmış oldum. Yeni öğrendiğim bilgilerle daha büyük projelere adım atmayı, sosyal medya alanında uzmanlaşmayı planlıyorum. Gelecekte büyük markalarla çalışmak, kendi dijital medya ajansımı kurmak istiyorum. Bu programa katılmayı düşünen herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Hem teorik bilgi hem de pratik beceriler kazandıran kapsamlı bir eğitim. Eğitim sonrasındaki staj fırsatlarıyla da iş hayatına kolayca atılabilirsiniz. Kariyerinizi bir adım öteye taşımak istiyorsanız Co-Founder Academy'nin bu eğitimi tam size göre. Sizler de Co-Founder Academy'nin bu eğitimine katılmak istiyorsanız takip etmeyi unutmayın.